And it's not a starry sky, my baby.
Merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz.
İlk video.
Bugün
<laughs> Bugün
ne yapacağız? Ikea'ya gideceğiz.
evet ve spordaydık, duş aldık, hazırlandık.
Evet. Makyaj yaptık, aynen aynen.
Çıtı pıtı olduk.
Ve evet ve Eto'yla çatal olmaya geliyoruz. Aynen öyle.
Ebo'yla Çakal'a rakip olarak
Rakip Türkçemizin yettiği yer, bittiği yer.
<laughs> geliyoruz.
Yani Eto'yla çatal.
Eto'yla Çakal.
Cuma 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 seni görünce benim.
Ben bence Ebo'yum ya.
Eto. Sen ben çatal olayım. Ama sen daha çok çatalsın çünkü.
Neyse arkadaşlar, biz bu videomuzu burada kesiyoruz. Sonra Ikea'da devam ki. Bye.
Evet, selam arkadaşlar. Şimdi çıktık. Ve walk yapıyoruz.
DM'e gideceğiz çünkü Broton almam lazım.
Ve teyzesi sonra gelecek.
Evet, o da Talia'ya uğraşması lazım.
Bu arada teyzesini çok seviyorum.
Ya buyurun. Seni seviyorum.
Arkadaşlar buradaki McFit'e gidiyoruz.
Ne yapayım?
Ve şunları göster. Geçen buradan bir bok kokusu geliyordu.
Arkadaşlar
Bir bok kokusu mu var? Biri sıçmış ya her yere.
Göster, iyi göster. Şu deliklerden bok
Bir bok kokusu mu var? Biri sıçmış.
kokusu yükseliyordu.
Biz Bağ'dan indiğimizden beri bizi bir bok kokusu takip etti. Eskutular ne güzelmiş kız.
Çalalım mı?
Yok tövbe estağfurullah.
Eyzübillah.
Ya bizi ne izliyorsun kardeş?
Kız önüne bak. Sonra niye geberdik? Geber!
Bizi ünlü edin, tamam mı? Ünlü olduktan sonra paramız olunca güzel kamera alırız.
Evet.
Arkadaşlar gerçekten bak Eto'yla çatal gibi olduk. Çünkü neden? Çünkü çatal hep Ebo'yu mum yapıyor. Ben de bunu mum yapıyorum. Yani tam...
Zorbalamak. Türkçe konuşuyor musun? Bizim izleyicilerimiz Türk.
Tamam pardon.
Ay.
Evet.
Ki ben razı oldum. Ay.
Acayip korktum. Acayip korktum.
Korna çalıyor.
Altımı sıçtım şu anda.
E-scooter'ı arkadaşıma eziyordu.
Sus lan! Sen benim abimle nasıl konuşursun ha?
Arkadaşlar benim bir sırrım var.
Çünkü 1.50 kendisi.
Mənim boyum olsa da 1.50 səni qaldıraram yuxarı 1.50.
Neyse ne diyecektim arkadaşlar, benim dişim yamuk.
Zıkkım.
Ve bunu gülerken hep göreceksiniz maalesef.
Ne?
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bye, DM'de görüşürüz.
Kamerayı kapatır mısın?
Ha.
Merhaba arkadaşlar, DM'deyiz.
Arkadaşlar DM'deyiz ve herkes şu Rouge Intense'i güzel diyor. O kokmak, konuşma yeteneğimi kaybettim. <laughs> Koklamak istiyorum. Das riecht wohl wie
Aynen öyle.
Dior'un bir tane var, çok kokusu yok. Neyse bizim <coughs> sevdiğimiz şeylerin parfümü çıkıyor. Desinfeksiyon gibi kokuyor.
Siyahı aldı.
Dezenfektan gibi kokuyor. Güzel kokuyor. Ama böyle wow da değil yani.
Aynen öyle.
Nasıl kokuyor? Karma. Karma sana.
<laughs> Buna gülmedik, gülmüyoruz ve kaçıyoruz.
Karma sana karma. <laughs> Gülün. Yerlerine bakalım.
Rızıkım. Kamera ters irgendwie.
Aa, bu ne?
Böyle daha rahat, evet.
Bu ne?
Bu
Wow. Glossy Glaze High Shine Lip.
yeni şey çıkmıştı en son. Evet bak, bow.
Çok güzel duruyor.
Ama bitmiş.
Oha, bu da çok güzel. Natürlich. Bitte.
İyilik meleği. Selam arkadaşlar.
Aha, bu ne? Flüssige Lidschatten. Flüssige Lidschatten, flüssige Lidschatten. Arkadaşlar öyle bir acıktım ki ve ben zaten çok susayan bir insanım, çok su içen bir insanım. Ne yapıyorsun?
Kız gözüküyordu arkada, o gözükmesin ya. Hı, tamam.
Ay bana ne?
Tamam şu.
Neyse <laughs> arkadaşlar.
Burası Almanya.
Duş aldıktan sonra kennt ihr das böyle, tanıyor musunuz, biliyor musunuz? Ve daha çok susuyorsunuz. Aşırı bir susama var şu an bende.
Çok böyle gurbetçiler gibi konuşuyor bu, aynı konuşamıyor gerizekalı.
Yok, ben konuşabiliyorum.
Neyse şey diyecektim ben.
Oha, bunlar çok iyiymiş. Ama param yok şu an yanımda fazla.
Bunlar.
Bunları bir dahakine alalım.
Bakın. Burada 4.95. Türkiye'de kaç lira? 100 liradan fazladır.
Tabii ki de hayatım.
Ama bak onlar şimdi sanacak ki 4.95 ucuz. Çünkü neden? 4 birim 4 birimdi.
Yok yok arkadaşlar, ucuz değil, değil, değil. Pahalı. Yani o kadar pahalı değil. Şeye bakarsam, böyle başka markalara bakarsam.
Bu gerçekten ucuz marka. Bunu seviyorum ben.
Bu Essence Türkiye'de de var hayatım. Orada Rossmann var ya.
Evet biliyorum.
Ha tamam. Neyse.
Ama onlara ucuz marka Biolis. Bunlar pahalı mı? Bu pahalı marka onlar için. Biolis mi?
Biolis'i de çok seviyorum. Biolis'in şeyini kullandım. Blush'ını kullandım.
Evet.
Şeyini, allığını. Ama param yok. <laughs> Paramız yok.
Fakir. Evet, bizi lütfen ünlü edin, paramız olsun.
Lütfen çok... Yok arkadaşlar, elhamdülillah paramız var anneden
Teşekkür ederim Allah'ım.
babadan. Ay ne güzelmiş burası.
Benim param yok.
Full göster bakayım.
Neyse benim param yok. Beni ünlü edin de param olsun. Ay saçım tövbe.
Bizi ünlü edin de güzel bir kamera alalım lütfen.
Hem güzel kamera alalım hem de güzel makyaj alayım. Arkadaşlar <laughs> Allah rızası için bana para verin de bone alayım.
Yok onlar da aa.
Yes, I'm a drama queen.
Ay çok özür dilerim. Benim boyum olsa da Mirelli. Benim boyum olsa da Mirelli. Bak Mirelli.
Bunlar ne böyle Nazlı? Ya ben <laughs> belli değilim arkadaşlar.
Oğuzhan geliyor kardeşim.
Ha doğru.
Salak mısın sen? Burası gavur ülkesi.
İşte bakın. Bizde burada beyram seyran <laughs> yok.
Bakın. Tek bunları bize görüyorlar. Bundan büyük yok. <laughs>
Biz spora. Ama şimdi değil. <laughs> Şu an paramız yok.
Şu an paramız yok.
Şu an fakiriz.
Bizi zengin ünlü edin de paramız olsun.
Oha keşke ya. Canım çekti.
OMG.
Salıncak yok resmen. Arkadaşlar burada hep salıncak var.
At vardı.
Hep at var böyle. Dık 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 yapıyorsun.
Kaldırmışlar benim atımı. Allah kahretsin sizi işte Almanya.
Ama burada yoktu galiba. Yukarıdaki DM'de vardı.
Evet, her DM'de var aslında.
Ama aslında her DM'de var aynen.
Playboy. No cosmetics.
Aa, o kremlerden.
Aa, bakın o kremlerden.
Ha.
Arkadaşlar bu çantam çok ağır.
Nazlı hangisini almıştım çok maskeden? Şey, ne?
Bak bu kuruyan yüzünde gece üstü kafanı tutan.
Ha tamam. Bundan alayım bir tane ben.
Bu ondan.
Sen istiyor musun?
Bende para, 1 euro falan var bende.
Tamam. Alalım ikimize de.
Bunu tut, para bak şimdi.
Arkadaşlar arkadaşımın çantasına bakar mısınız? Bu çantayı benim için taşıdı tüm gün. Neden? Çünkü duş almak istedik ve duş için bunu gerçekten bir mükemmel, mükemmel ötesi bir arkadaş.
Evet. Oha.
Köpek soyusu.
Kes çeneni, kes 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 kes. Köpek soyusu.
Bakın.
Kokosnuss
Bunun tadı çok iğrenç.
İğrenç arkadaşlar, bilirsiniz hani böyle kusarsınız ya. Kusmuk tadı ağzınızda olur.
Detayı istemiyoruz.
Öyle ama Haut için çok iyi fakat şu boş ver.
Cildimiz için yani.
Cilt. Çünkü bağırsaklarını <laughs>
Aynen, kokoreçimizi temizliyor. Kokoreç bu arada çok güzel. Bu iğreniyor.
Arkadaşlar bunu 2 hafta önce aldık.
Daha içmedik, çantasında duruyor.
Daha içmedik, çantası. Yo, durmuyor.
Çıkardın mı?
Evet, Kühlschrank'a koydum, buzdolabına koydum.
Vay be.
Bu kadar arkadaşlar, çok susadım.
Allah için, Allah için. Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Arkadaşlar burada Allahu Ekber deyince korkuyorlar. Çoğu Almanlar.
Her zaman değil. Yaşlılar daha çok.
Böyle Allahu Ekber desem, böyle bir şey atsam buraya. Vallahi hepsi altına sıvar.
Allahu Ekber bum.
Allahu Ekber. Alamıyoruz. Ne yapacağız bunlar şimdi?
Arkadaşlar biz şimdi DM'den çıkıyoruz. O yüzden vlogumuzun DM kısmını burada kapatıyoruz.
Teyzem nerede?
Bakın bakın Almanya'da dışarıda Wetter nasıl? Hava nasıl, bok gibi.
Tamam, vlogu kapatır mısın?
Affedersiniz. Evet kapatıyoruz. Hadi kapat hayatım.
Evet, merhaba arkadaşlar. Ay, kamerayı çeviremedim.
Arkadaşlar Ikea'ya gidemedik çünkü benim annem, benim canım anne dedi ki bak tüm gün aramadı beni.
Vlogsal sıkıntı.
Tüm gün aramadı. İftara bir saat kala kadın beni arıyor. Eve git, iftar hazırla diye bağırıyor. Benim ne suçum var? Sen bana hiçbir şey söylemedin. Teyzem de yapıp bizi eve getirdi. Sonra bizim bloklarda oturuyoruz. Şurayı göster bakayım. Şöyle bloklar var. Blok 3. <laughs>
Sen.
Sonra arkadaşlar teyzem bizi oradaki bloka bıraktı.
Oradaki.
Ben diyorum what the fuck, burası değişik ama benziyor da. Ve beynim öyle bir uçmuş ki zaten yorgunum, açım, susuzum.
Aynen öyle.
Beynim uçmuş, bir de sinirlendim. Gözüm pörtledi değil mi?
Evet, böyle pörtlet gözünü. Öyle oldu.
Neyse. Bakıyorum. Lan burası benim evim değil anasını satayım.
Değil.
Neyse walk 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 gittik. Ablamı gördüm. Anahtarım yok arkadaşlar. Anahtarım kayıp biliyor musunuz?
Anahtarı kayıp. Bu kızın anahtarı kayıp. Yok, bu kızın bu.
Görürseniz arayın.
Aynen, call me baby.
0551 31 33 80.
Call me baby, call me. 69 43 80.
Öyle yani şimdi ben önce bir Allahu Ekber yapıp namaz
والعود دندن لي والطبل طبطبطب لي.
Namazlarımı kılmam lazım. Abdestim var da.
Aynen öyle.
Kılayım. Sonra bu insan bu şey yapacak.
Ben masa yapacağım.
Masa yapacak. Sonra ben mercimek çorbası yapacağım.
Bu. Evet.
<laughs> Sonra öyle yani. Streste miyim? Streste değilim.
Değil.
Ama streste miyim? Stresteyim.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Neyse ben namazlarımı kılayım arkadaşlar. Siz de imana gelin. İmana gelin arkadaşlar. Ebo'yla çakal gibi olmayın. İmanda olun.
Hadi bay bay.
Hayırlı Ramazanlar. Arkadaşlar benim namaz outfitmiş ama.
Namaz kombini. Tamam hadi bay bay. Merhaba PR arkadaşlarım. Kabak doğruyorum. Çünkü Nisa Hanım namaz kılıyor. Kabak doğramasyon bana kaldı. Ay biraz yamuk doğruyorum ama canım sağ olsun. Gerçekten.
Kimle konuşuyor?
PE arkadaşlarımızla biraz yamuk bir kabak doğrayış ama bence ilk kabak doğrayışım için gayet iyi.
Merhaba.
Böyle doğru değil mi?
Doğru doğramışsın, aferin sana, adam ol.
Evet. Ben kadın olacağım.
Merhaba girls, boys, herkeslere, translara. Trans olmayın arkadaşlar, günah.
Evet. Allahu Ekber.
Ama olursanız da olun. Bana ne yani, kendi Allah'la sizin aranız.
Aynen.
Neyse ben ne bile.
Vlogumuzun özel konuğu geliyor.
Arkadaşlar şeydi, anne biz vlogumuza başladık bir gün.
Ne?
Vlogumuza dedik ya YouTube'la başlamak istiyoruz diye.
Vlogumuzun özel konuğu geldi.
Annem Şeytaniye Hanım.
Güler Hanım.
Aşkları.
Güler mi ağlar mı? <laughs>
Aşklarım. Arkadaşlar Nazlı hıyar kesiyor.
Hıyar.
Buna yapalım şeye, cacığı. Cacık yapacak benim yavrum. Evet, ben de
Ben çocuk yapıyordum küçükken biliyor musun?
mantı yapıyoruz. Bir de birazcık makarna yapacağız. Çünkü Nazlı ile benim canım çekti ve annem yoğurt mayaladı. Bir bakışımla ortalık alev alır.
Selamun aleyküm bıcılar.
Merhaba arkadaşlar. Gerçekten bugün hiç dediğimiz gibi hiçbir şey olmadı. Kermese gidemedik.
Ikea'ya girmedik.
Evet.
Onu da anlatmıştık.
Bok gibiydi. Ama bir şey olmaz.
Neyse şimdi tatlı yiyeceğiz.
Evet. Uykum geldi. Arkadaşlar yeni beraber akşam namazını kıldık.
Sırtım ağrıyor.
Bizi bir gülme tuttu. Neyse arkadaşlar, namaz kıldık, bir güldük. Sonra şimdi yatsı oldu. Aslında olacak. Yatsıyı kılak öyle içeri gidek mi? Yatsıyı kılak öyle içeri gidek.
Çıkar.
Devamını görmek istiyorsanız like atın, abone olun ve bildirim butonunu açmayı unutmayın. Görüşürüz.
Evet.
<laughs>
Hadi.